Öğrenci belgesi verme işlem basamaklarına bakacağız. Öncelikle e-okula giriş yapıyoruz okul idaresi olarak. Bizimki İmam Hatip olduğu için hem ortaokul var hem de lise ortaöğretim kısmı var. Öncelikle ortaokul kısmından öğrenci işlemlerinden giriş yapıyoruz. Buradan hızlı arama TC kimlik numarasıyla ya da okul numarasıyla yapabiliriz. İstersek buraya ad soyad yazarak da bulabiliriz. Buradan okul numarası hızlı bir şekilde arayalım. Örnek aradık, öğrenciyi bulduk. Burada yazıcı sekmesi var. Yazıcı sekmesine tıkladık. Açılan pencerede bu gösterici seçenekleri PDF göstericisi olsun. Burası önemli. Açılan sekmede burada öğrenci belgesi ek 17 yazıyor. Bu ek 17'ye tıkladık ve öğrenci belgesi karşımıza çıktı ve artık bunu yazdırabiliriz. Şimdi orta öğretim kısmına bakalım. Orta öğretim öğrenci işlemlerine tıkladık. Yine aynı şekilde buraya öğrenci TC kimlik numarası ve okul numarası hızlı bir şekilde arayabiliriz. Yine ya da buradan yazarak da buraları yazarak da bulabiliriz. Bir örnek okul numarası yazalım. Aradık, öğrenciyi bulduk. Yine yazıcı sekmesine tıklıyoruz. Orta öğretimde böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Buradan öğrenci belgesi fotoğraflı şu. Raporunu şu. Öğrenci belgesi fotoğraflı işimizi görür. Açıyoruz. Öğrencinin öğrenci belgesi çıkıyor karşımıza. Yazdırıp imza mühür yaparak öğrenci ya da veliye teslim edebiliriz.